Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Horror Tale'yi e, normal bir şekilde oynayacağız. Amaçsız, amaçsız öylesine oynayacağız. E, devam et yok tabii ki yine oyun. E, kuzenim için yeni oyun oynadı. E, kendisi de yanımda. Şimdi en baştan başlayacağız. Amaçsız malzemeleri götüreceğim reklam. Reklam. Evet arkadaşlar, e, iki tane malzeme götüreceğiz bugün. Ama video uzun olmayacak. Her zaman te- telefona konuşacağız. Alıştım yani, gittikçe alışabiliyorsunuz. Tek kork e, tek oynayışınızda bir kez oynayışınızda tırsıyorsunuz sadece. Gerisinde benim tavsiyem e, hemen gidelim. Zıkkı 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 zıkkı. Evet arkadaşlar. İnek buradan bakalım. Hmm, inek. Ee, ağaç ev miydi lan? Arkadaşlar bir gidelim bakalım. Önümüzden tavşan çıkacak. Burayı da geçelim. Evet arkadaşlar, burada nasıl geçeceğini biliyorsunuz. Ben salak gibi öbür videomda lak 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 buraya. Oha. Kırılıyor. Kırılıyor muymuş lan? Bilmiyordum. Oraya vurmuştum beş altı kez salak gibi. Nerede tavşan kral? Çık kafalı gel lan. Yürü git lan. Yürü git. İşim gücüm yok, seninle mi uğraşacağım? Şuradaki çekici alıyoruz. Evet arkadaşlar, bu malzemeyi çevreye götüreceğiz. Ama ilk önce bisiklet tekerimizi almamız gerekiyor. Evet. Tavşan gelmiyor değil mi lan? İnşallah gelmiyordur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Git lan. Koş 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 koş. Lak. Lan kes. Lan şunu alın. Koçum neredesin? Arkadaşlar nerede? Bisiklet tekerini aldık ama. Neyse görünmeyek. Kaçarız gerisi.
Arkadaşlar indeyiz, ağaç eve gidiyoruz. Ana çekici almadık lan. Ağaç evi çocuklarla tanışalım da. Video çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü hem acelem var hem de çok uzun olursa video atamanca telefon numarası gerekiyor. Arkadaşlarım. Hemen geçelim. Arkadaşlar burayı biliyor musunuz ya? Geçsem mi geçmesem mi? Geçeceğim. Sarı kafa. Arkadaşlar üç ve altıyı bulacağız. altı kolay da üç zor birazcık. üç için skula falan gitmemiz gerekiyor. Hemen altıyı bağlayalım. Çekici bağlayalım hemen. Arkadaşlar bildiğimiz için bebek oyuncağı şu an bu bana. Şu an yanımda... Ay arkadaşlar atı tavşan zannettim. Yanımda kuzenim de izliyor şu an beni de. Özür dilerim şeyden önce. Git lan. Ha, geliyor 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 geliyor. İnşallah arkamdan gelmiyorsun. Kafanı kopartırım seni. Git lan. Git. İşin gücü yok, beni yakalıyor. Git lan. Özür dilerim şeyden. Alışıyor musun? Alışamıyor musunuz? Alışmıyor musunuz? iki üç gün oynamam. Aa, çekici. Aa çok güzel. İyi ki ölmüşüz. Çünkü arkadaşlar buradaki çekici alacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Anam. Tavşan kafa yürü git ya. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bunu ilk çektiğimde tırsmıştım. Az şimdiki olduğu gibi. Şuradan çıkalım. Çık çık lan çık lan. Çekiç nerede? Anam anam çekici alamadım. Çekici alamadım. Çekici alamadım. Sen hoş. Sünnet edeyim mi seni? Yürü git. Anam tepeme atlama lan. Tepeme atlama. Çık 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 lan çık lan lan çık. Arkadaşlar çekiç. Gel koçum gel. Ee, arkadaşlar şimdi kameramı kapatacağım. Muhtemelen kuzenim bir şey söyleyecek.
Nereye sen kapatıyorsun kamerayı?
Ha, <laughs> daha yeni fark ettim. Yaratık nerede? Arkadaşlar şuradan gidelim. Bunu bisiklete koyup ağaça gideceğiz. Oradan da daha çok işimiz var. Muhtemelen bir dakika on iki dakika falan geçecek. Nerede lan bisikletim? Oğlum oldu bu olması tavşan. Bir daha dolaşıp dolaşacağız ya iki saat. İşte burası sıkıcı olabiliyor. Ama sert oynamayın. Kork korkarsınız diye değil. Sadece oynamayın.
Daha zor olabilir. Buralara geçiyorum çünkü arkadaşlar e, dakika uzun olacak reklam. Evet arkadaşlar geldim. Hemen şu çekici verelim. Ondan sonra e, çekici vereceğiz. O reklam çok uzun sürdü. Ay. Arkadaşlar bu gerçek geç yaptım. Ne korkuyorsun lan? Harı. Harı harı harı. Arkadaşlar altı kişi silindi. Şimdi ip. İki saat şimdi bu ip bulacağız. Valla. İki saat bak. Okula gideceğiz. Orada işler bulacağız. Şimdi burada arkadaşlar bıçak bulacağız. Bak görüyorsun, gel gel gel. Bili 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 gel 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 bili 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 bili. Yürü git lan. Arkadaşlar ok simgeleri var. Ne deniyordu ona? Bekle şimdi birazdan göreceğiz. Göreceğiz göreceğiz. Aynen göreceğiz. Nerede lan? Kimse sana yardım edemez. Aynen aynen. Bıçak nerede lan? Özür bıçak nerede? Lan ha burada. Gel koçum gel koçum gel koçum gel. Anam geliyor anam geliyor anam geliyor. Kaçabiliyorken kaç. Sen Türk müsün lan? Seni ben Amerikan tavşanı zannettiydim. Şimdi arkadaşlar şunu koyacağız. Koy lan. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ne yapıyor? Anam. <gasps> Anam dibindeymişiz. Eliz bilenmiş önce kaçamayacağım ki. Kaçamayacağım ki. Kaçamayacağım ki. Kaçamayacağım ki. Arkadaşlar bir Marvel ekleyin. Marvel ekleyin beni. Oha ne biçim kaçtım. Herhalde salak orada beynini kaybetmiş. Alkol içmiş o zaman orada. Kaçabiliyorken kaç. Ağzın yorulmuyor mu kardeşim aynı kelimeleri söylerken? Benim de bacağım ne bacağımış ha. Sen orada Porto Carlos bacağı zannedecek koşup koşup duruyorsun. Nerede oğlum bisikletim? Gidelim bir. Neydi? A Ç, A Ç. Direkt ee, gitmemiz lazım A Ç. Arkadaşlar video çok uzun olacak ya. Arkadaşlar. Allah, okula gidecektik ben gerizekalım ya. Arkadaşlar school school school. Heh, okul. Ha, hadi şükür ya Rabbim kul Allah ya. Hı. Şimdi arkadaşlar şu arkada bıçağı şimdi kullanmayacağız. Basketbol topu vardı şurada. Tavşan senin keyfini bozmayacağım kardeş. Şuradan bir basketbol topu var, onu alacağım gideceğim. Bak şurada. Ha, yürü git kardeşim. Sen konuş konuş, çenen yorulmaz senin. Sabah sağlam çenen.
Aç şurayı. Heh. Oh. Oh. Boyum uzasın. Evet arkadaşlar, şu an tahta köprü mü? Oğlum tahta mı lan? Ana ben tuğla zannediyorum. Tahta mıymış? Ben tuğla zannediyorum lan. Allah Allah. Diyorum lan. Şş bak. Korkudu vurma. Konfesliyim, konfesliyim. Ananı çıtır çıtır yerim. Yürü git lan. Nerede? Gel gel sen gel. Gel koçum gel. Bacaklarımı. Nerede lan? Yavur. Hop false. Hop false. Arkadaşlar ben bir ipi keseceğim de. Nerede? Hani tırmanamadım tahtadan da. Arkadaşlar. <gasps> Oğlum dibimde lan. Aa, ateş silahı mı var lan? Ateş var. Kimse sana yardım edemez. Son zamanlarda öyle oldu kardeş. Arkadaşlar ben şu ipe gidip geliyorum ya. Evet arkadaşlar geliyoruz herhalde. Öyle kovalıyor bacağım. Neredeyim? Ananın yanındayım. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir anda çıktı ya. Ya arkamdaymış. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar.